İngilizlerin futbola merakı hepimizce malumdur. İngilizler işgal sırasında İstanbul'da Coldstream Guards adlı bir takım kurar ve General Harrington bu takımın oynadığı her karşılaşmayı merakla izlerdi. Son maçında ezeli rakibi Galatasaray'ı bir sıfır yenen Fenerbahçe'yi izleyen General Harrington, Fenerbahçe'ye Coldstream Guards takımıyla müsabaka için bir davet gönderir. Fenerbahçe bu davete olumlu yanıt verir. Coldstream Guards takımı bu karşılaşma için İstanbul'da bulunan diğer İngiliz takımlarından da takviye yaparak bir karma oluşturur ve Fenerbahçe karşısına öyle çıkar. Takımlar yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Taksim'de karşı karşıya gelir. Fenerbahçe Taksim Stadında müthiş bir taraftar topluluğu önünde karşılaşmanın ilk yarısını bir sıfır mağlup kapatır. Fakat taraftarımız bunu bir milli mesele olarak görür ve Fenerbahçe'nin muvaffak olacağından hiç şüphe etmez. Nitekim ikinci yarı oyuna hızlı başlayan Fenerbahçe, Zeki Rıza Sporel'in iki golüyle karşılaşmayı iki bir kazanır ve General Harington Kupası'nı müzesine götürür.